Daniel Goleman, Odak kitabında dikkatin modern çağın en değerli ancak en çok zayıflayan zihinsel kaynağı olduğunu savunur. Dikkati tıpkı bir kas gibi geliştirilebilen ve mükemmelliğin gizli anahtarı olan bir yetenek olarak tanımlar. Kitap, başarının temelini oluşturan üç ana odak türünü inceler. İç odak, öz farkındalık, duyguları anlama ve kendini yönetme becerisidir. Bireyin kendi iç dünyasıyla bağlantı kurmasını sağlar. Diğerlerine odak, empatinin temelidir. Başkalarının duygu ve düşüncelerini anlama, onlarla derin bağlar kurma yeteneğidir. Dış odak. Büyük resmi görme, içinde bulunduğumuz sistemleri, trendleri ve karmaşık dinamikleri anlama kapasitesidir. Stratejik düşünmeyi besler. Goleman'a göre, dijital dünyanın sürekli uyaranları ve dikkat dağıtıcıları bu üç odak yeteneğimizi de erozyona uğratmaktadır. Çoklu görev, multitasking, bir yanılsamadır ve derinlemesine düşünmeyi engeller.